Bazen hayatınıza aslında sizin tarzınız olmayan insanlar ilgi gösterir. Size bakarlar, sizinle konuşurlar, hatta sizi arzulayabilirler. Ama siz içinizde hiçbir kıpırtı hissetmezsiniz. Sanki farklı diller konuşuyormuşsunuz gibi. Sanki iki ayrı dünyanın insanları gibisiniz. Peki, bunun nedenini hiç düşündünüz mü? İşte tam bu noktada Carl Gustav Jung'un psikolojisinin temel taşlarından biri olan persona kavramı devreye girer. Persona, Latince'de maske anlamına gelir. Jung'a göre persona, toplum içinde kabul görmek, uyum sağlamak ve rollerimizi yerine getirebilmek için geliştirdiğimiz psikolojik maskedir. Ama bu maske tamamen sahte değildir. O, kişiliğimizin bir parçasıdır. Fakat sadece bir parçasıdır. Gerçek benliğimizi tam olarak yansıtmaz. Persona bize iki şekilde hizmet eder. Birincisi, toplumsal uyumu sağlar. İş yerinde disiplinli, arkadaş ortamında neşeli ve eğlenceli olabiliriz. Bu değişken yüzler sosyal hayatı daha kolay yönetmemizi sağlar. İkincisi ise bizi korur. İç dünyamızı tamamen açmamızı engeller, kırılgan yanlarımızı saklar, bizi yargılardan ve reddedilme korkusundan korur. Ama işte tam da burada tehlike başlar. Eğer persona çok katılaşırsa biz gerçek benliğimizle bağımızı kaybederiz. İlişkiler yüzeyselleşir, özgünlük kaybolur. Jung buna maskenin ardında boğulmak der. Şunu fark etmişsinizdir. İnsanlar çoğu zaman bizim öz benliğimize değil, personamıza ilgi duyar. Sosyal ortamlarda özgüvenli, neşeli, yardımsever ya da güçlü bir yüz sergileriz. Ve insanlar o imaja aşık olur. Ama bir noktada içimizden bir ses fısıldar. Bu his bana ait değil. Çünkü onların ilgisi bizim gerçek benliğimize değil, sunduğumuz yüzeysel imajımıza yönelmiştir. İşte bu yüzden birçok ilişki yanlış temeller üzerinde başlar. Maskelerin birbirine çekilmesiyle oluşan hızlı yakınlaşmalar zamanla gerçek kimliklerle yüzleştiğinde zayıflar. Maskeler düştüğünde geriye kalanlar bazen uyumsuz, bazen de yabancı iki kişidir. Burada Jung'un bir başka kavramı devreye girer. Gölge. Gölge bizim görmek istemediğimiz, bastırdığımız yanlarımızdır. Ama gölge sadece karanlık değildir. Potansiyelimizi de taşır. Öfke sınırlarımızı koymamız gerektiğini gösterir. Kıskançlık gerçek arzularımızın pusulasıdır. Korku bizi büyümeye davet eder. Utanç hala iyileşmeye ihtiyaç duyan yaralarımıza işaret eder. Eğer gölgemizle yüzleşmezsek hayat bize hep aynı senaryoları tekrarlar. Hep aynı türde partnerlere çekiliriz. Hep aynı hayal kırıklıklarını yaşarız ve kendimize sorarız.
Neden hep aynı kişiler karşıma çıkıyor? Jung'un cevabı çok nettir. Kendi gölgenle yüzleşmezsen onu başkalarında görür ve yargılarsın. Bir düşünün, sürekli ilgisiz partnerlerden şikayet eden bir arkadaşınız olabilir. Aslında onun gölgesinde kendi değersizlik inancı saklıdır. İçten içe sevgiye layık değilim der ve farkında olmadan kendisine sevgisiz davranan insanları seçer. Ya da bir başkası hep güçlü ve dominant insanlara çekilir. Ama gerçekte kendi bastırdığı gücü başkalarında görür ve ona hayran olur. Bu döngüler gölgeyle yüzleşmeden kırılmaz. Gerçek çözüm maskelerimizin ardına saklanmak değil, onları tanımak ve onlarla sağlıklı bir mesafe kurmaktır. Çünkü gölge düşman değil, yol gösteren bir rehberdir ve sağlıklı bir persona esnek olanıdır. Farklı ortamlarda farklı roller oynayabiliriz ama bu roller öz benliğimizle bağımızı koparmaz. Maskelerimizi bir araç gibi kullanır, onlara hapsolmayız. Peki bunu nasıl yaparız? Önce maskelerimizi tanımalıyız. Kendinize sorun. Toplumda hangi rollerle var oluyorum? Hangisi gerçekten ben? Hangisi sadece kabul görmek için var? Sonra tetikleyicilerinizi fark edin. Hangi davranışlar sizi en çok rahatsız ediyor? Kibir mi, ilgisizlik mi, bencillik mi? Unutmayın, çoğu zaman başkalarında gördüğünüz şey kendi gölgenizin bastırdığı parçadır. Sonra duygularla diyalog kurun. Bir öfke yükseldiğinde ya da kıskançlık sardığında kendinize sorun. Bu duygu bana ne anlatmak istiyor? Çünkü her duygu bilinç dışınızdan gelen bir mesajdır ve küçük de olsa sınır koyun. Bir konuda hayır demeyi deneyin. Bu bencillik değil, öz saygıdır. Ve bu küçük adımlar maskelerinizin ardındaki gerçek benliğinizi güçlendirir. İşte buradaki ana ders şudur. Maskeler toplumsal uyum için gereklidir. Ama ilişkilerimizi yalnızca maskeler üzerine kurduğumuzda bu bize mutluluk değil, mutsuzluk getirir. Çünkü insanlar maskemize çekildiğinde bizi değil, illüzyonu severler. Gerçek mutluluk, maskelerimizi tanıyıp gölgemizi rehber edinerek öz benliğimizle uyumlu yaşamaktan geçer. Mevlana'nın o ünlü sözü burada yankılanır. Ya olduğun gibi görün ya da göründüğün gibi ol. Çünkü ancak o zaman başkalarının sevgisi maskenize değil, özünüze yönelir. Ancak o zaman tekrar eden ilişkisel döngüler biter. Ve ancak o zaman kendi hikayenizi özgürce ve bilinçle yazmaya başlarsınız. Gerçek özgürlük, maskeleri bir araç olarak kullanıp gölgenizle barıştığınızda başlar. Ve işte o an geldiğinde başkalarının ilgisi artık sizi tanımlamaz. Siz nihayet olduğunuz kişi olursunuz.